Dizi çekerken öpüşmek zor oluyor mu diye gelmiş.
Zor olmuyor abi öpüşmek.
Heh.
Tamam ya.
Unutmadın mı sen konuyu? Konu senin aklında mı kaldı? Çok mu sevdin sen bu konuyu? Anlat bakalım nasıl öpüşmek? Hiç öyle elini kolunu koyma öyle durmakla olmaz. Anlat. Kardeşim müzisyen takımına onları soruyoruz. Oyuncu takımına bunları soracaksın. Ne soracaksın yani?
Partnerime katılıyorum. Kolay.
Kolay.
<laughs>
Bir şey düşünmüyorsunuz değil mi?
Allah aşkına.
Ulu.
Ne?
Şu anda benim gitarım olsa den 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 den.
Yani her sahnenin ayrı zorluğu var abi.
Ulu'ya bak o zaman yapın. Evet.
Kendine has. Sonuçta bir duygu.
Bence en zoru bana göre gülmek yani.
En zoru gülmek.
Evet, ağlamak benim için çok kolay.
Ha?
Öpüşmek kolay.
Biraz gelmiyor.
Ezber yapmak çok kolay.
Ezber yapmak kolay.
Ama gerçekten çok samimi bir şekilde gülmek çok zor.
Bak gülmek de çok zordur, güldürmek de çok zordur.
Hey!